Zamirini Yusuf'a bırakıyorlar. Fensâhu şeytanu zikre rabbihi. O arada şeytan galebe etti de Yusuf'u Allah'ı bıraktı da Melik'e söyledi. Fakat bu asıl budur. Bu gitti 7 sene orada kalacak. Fakat 7 senede gittikten sonra Allah-u Teala 10 sene 12 sene cürüm tamam oldu. Erade etti ki Yusuf çıksın. Zaten bir rüyanın akibinde hapishaneye girmişti. Ki bu kuyuya girmişti, kuyuya. İşte bir rüyanın akibinde de kuyudan çıkacak. Demin söylüyordum. O zaman Mısır'ın hükümdarı Meliki Reyyan namında bir adam idi. Reyyan. Reyyan. Reyyan namında bir adam. Bu rüyada görüyor. Ayeti okuyacağız ama ayetten evvel hulasa yapalım mı? Yahut ayet tekrar olur gibi. Her ikisinde peki. <laughs> Şimdi Reyyan bir uykuda görüyor. Görüyor ki denizden 7 tane semiz, tavlı olan inekler çıkıyor. Onun arkasında da 7 tane zayıf inekler çıkıyor. Bu zayıf inekler hücum ederler kaviye. Hücum ettikten sonra onları mahvediyorlar. Yutuyorlar, bitiyor. Ortada bir şey kalmıyor. Ondan sonra da görüyor yine bir rüya, aynı rüyanın akibinde. 7 tane güzel başak, buğday başağı dolmuş. 7 tane de zayıf başak çıkıyor. O kavileri alt ediyor, mahvediyor. Hükümdarın kalbine adam akıllı bir korku düştü. Ben kuvvetliyim acaba bir zayıf çıkacak da benim mülkümü elimden mi alacak? Başlıyor muhabirleri toplamaya, bu rüyayı tabir ettirmeye başlıyor. İşte bu Yusuf Aleyhisselam'ın çıkmana sebep oldu. Allah her şeye bir esbab halk eder, bu yapıyor. Ve kâlel meliku, hükümdar söyledi Reyyan, 12 sene bitmişti müddeti habis. İnni era seb'a bekaratin, ben rüyada gördüm 7 tane inek, simanın tavlı, etli yağlı. Yekuluhunne, o yediği yiyorlardı. Seb'un icafın, 7 zayıf. 7 zayıf inek çıkar, o 7 kuvvetliyi yer. Ondan sonra ve seb'a sümbülatin hudrin, 7 tane başak, Yeşil. Ve ukara yabisatin. 7 tane de kuru çıkar, onları alt eder, mahveder. Bunu gördükten sonra toplamış muhabbirleri memleketinde, alimleri, ya eyyühel mele'u, ey cemaat, sahirler, muhabbirler, eftuni fi rüyaya, benim bu rüyama cevap veriniz. İn kuntum lirrüya ta'birun, in kuntum lirrüya ta'birun. Eğer siz rüyaya tabir edecek insanlar iseniz ki öyle iddianız budur, bu rüyaya tabir veriniz. Onlar tabirden aciz kaldılar. Nihayet hükümdara derler ki, bu adgâs-ı ahlamdır. Ahlam uyku, adgâs karışık, yalan. Bu hakiki rüyalar değildir. Hakiki rüyaları tabir ederiz biz. Bu nihayet bir düşünce. Kimin haddi vardır da senin bu kuvvet-i saltanatına karşı baş göstersin? Bu nihayet gelen bir takım hıyalattır. Edgâs-ı ahlam. Ahlam yani fikirler karışılmış, mütehayyil, kuvvayı muhayyele seni tecessüm etmiş, uyku gibi görünmüş rüya değil. Kalu adgâsu ahlamin. Bunlar adgâsu ahlamdır, uydurma olan rüyalardır. Ve mâ nahnu bi tevîlil ahlâmi bi âlimîn. Biz ahlam olan, batıl olan rüyaların alimleri değiliz. Biz hakiki rüyaların alimleriyiz. Bu rüya diye ki senin hayaline böyle gelmiştir, rüya diyorsun. Böyle diyecek.
Acizlerini söylemediler de atlattılar.
Yani bunu öyle atlatmak ister. Şimdi onlar böyle söyledikten sonra o saki, tabir eden yani hapishaneden çıkan saki o zaman hatırlar işi, hapishanede birisi bize rüyayı tabir etti vardır. Hükümdardan izin istedi. Yusuf Aleyhisselam dedi ki, eğer bana izin verirsen ben hapishaneye gireyim. Hapishanede alim bir adam var, rüyayı tabir eder. Bu rüyanızı tabir edip de getireceğim size söylerim dedi. Bu da izin veriyor, gidiyor. وَقَالَ الَّذ۪ي نَجَا مِنْهُمَا وَقَالَ söyledi. Yani bunlar aciz kaldıktan sonra söyledi اَلَّذ۪ي نَجَا مِنْهُمَا, bu ikisi hapishaneden ikisinin naci olan yani aşçıbaşı değil, sakibaşı dedi ki وَالذَّكَرَ tezekkür etti ba'de ümmetin bir son zaman 7 sene sonra ene unebbiukum bi tevilihi, ben bu rüyanın tevilini size haber veririm. Feersilûni, beni hapishaneye gönder, yani izin ver, ben hapishaneye gideyim, rüyayı tabir ettireyim size, böyle söyledi hükümdara. Tabii hükümdar da arıyor, aradığı için git dedi. Geldi hapishanede Yusuf Aleyhisselam'ı görmeye.
Yusuf Aleyhisselam'a geldiği zaman dedi Yusuf'u eyyühe sıddiku, yani ya Yusuf'u, ey Yusuf, ey dost, ey sıddık. Halbuki 7 senedir unutmuş. Evet. Eftina, bize tabir et. Fi seb'i bekaratin simanin, 7 tane semiz olan inek. Yekuluhunne seb'un icafun. O 7'yi yiyordu. 7 tane zayıf. 7 tane zayıf, 7 tane şişman, etli, yağlı olan inekleri yiyordu. Bunun tevilini bize söyle. Bir de ve seb'i sümbülâtin hudrin, 7 tane yeşil yaprak, hudur, sümbüle, başak, 7 tane başak ve uharu yabisatin, 7 tane de kuru olan, onlar da gelir de o yeşilleri yiyordu. Bu tabiri bize söyle. Yani hükümdar bunu görmüştür, beni de göndermiştir yanına. Bunu tabir et de ben gideyim. لَعَلِّ اَرْجِعُ اِلَى النَّاسِ, ben rücu ederim. Nas'tan murad meliktir. Melik'e gideceğim, bu tabiri söyleyeyim. لَعَلَّهُمْ يَعْلَمُونَ, ta ki onlar bu tabiri bilsinler. Hükümdar sıkıntıdadır, kimse tabir edemiyor. Yusuf Aleyhisselam tabirine başladı böyle. Kâle buyurdu Yusuf Aleyhisselam, tabir budur. Tezra'ûne seb'a sinîne de'eben. Tezra'ûne ekeceksiniz ziraatı. Seb'a sinîne 7 sene. De'eben de'eb, adet, adetiniz, de'ebiniz ve cihle. 7 sene sırayla ekersiniz. Güzel hasılat hasıl olur. Fakat bu hasılatı almayınız. Fema hasattum, biçtikten sonra fezeruhu fi sümbülühü, başağında bırakınız. Çünkü buğday başağında kalırsa o başak bir kömlek gibidir, çürümez bitmez. Eğer başaktan çıkarsa mürur zamanla çürür, bitler düşer. Onu başağında bırakınız. İlla kalilen mimma tekulun, meğer yiyeceğiniz miktarı başağından çıkarınız, yiyiniz. Üst tarafı başaklarla beraber ambara koyunuz. Bu 7 semiz olan inek budur. Sümme yeti min ba'dihi, sonra o 7 seneden sonra ye sümme yeti min ba'di zalike, o 7 seneden sonra da gelecek seb'un şidadun, 7 sene şiddetli, yani kıtlık, mücdevatun, saabun, kıtlık gelecek.
Öyle bir kıtlık ki o da 7 sene devam edecek. Yekulne mâ kaddemtum lehunne. Yekulne yiyecekler mâ kaddemtum lehunne. O günler için takdim ettiğiniz. 7 sene kıtlık olur. O kıtlık zamanında da o ambarda başağın içinde olan buğdayları alıp yiyeceksiniz. İlla kalilen mimma tuhsinun. İlla az miktarı bırakınız tohum için. Onun da hepsini yemeyiniz de tohumu bırakınız. Yani bu umumi bir hal olmuştur. Ve Mısır o zaman bu tedbir üzerine hemen hemen bütün dünyaya buğday satmıştır. O zaman da dünyanın en zengini olmuştur diyor. Bu 7 senede böyle gitti mi? Şimdi tebşirat yapıyor. Sümme ye'tî min ba'di zâlike âmun. O 7 sene yani 14 sene böyle gidecek. 7 böyle, 7 böyle. Ondan sonra da bir sene gelecek, o da tebşirdir. Mübarek bir sene. Bişarettir bu. Yuğâ fîhî yuğâsun nâsu. İnsanlara gays, meter, bağlanan, in'am-ı ilahi ihsan edilecek. Birçok servetler hasıl olur, yağmurlar hasıl olur. Ve fîhî ya'sirûn. O zamanda da zeytinleri, bilmem, üzümleri sıkacaksınız, onların suyundan istifade edersiniz. Hasılat çok fazla olur. Böyle söyledi Saki'ye. Saki de gitti, aynen Melik'e öyle söyledi. Melik de tahsin etti bu rüya. Hakikaten bu güzel bir şeydir ve doğru da odur. Sonra hatırına geldi. Git de bu alim böyle alim bir adam hapishanede ne yapıyor? Git de çağır da gelsin de görelim. Burada bir vazife verelim, yanımıza gelsin. O tekrar geldi Melik'ten.
Zaman tamamlandı. Zaman tamamlandı.
Zaman tamamlandı. Geldi fakat Yusuf Aleyhisselam gitmez ki. Ben mütteham olarak gitmem diyor. Ne vakit beraatin tahakkuk, ben ittiham altında buraya olmuşum. Bu ittiham tamam zahil olmayınca ben çıkmam hapishaneden. Ya, diyor, istemiyorum mütteham olarak geleyim. Kâlel meliku ötûnî bihi. Melek dedi, hükümdar dedi, ötûnî bihi. Bu adamı getirin bana. Felemmâ câhur resûlü. Ne zaman ki elçi geldi ki bu sakidir geldi. Tevil rüyayı Melik'e söyledi. Melik onu tahsin etti. Tekrar Melik onun şeyi görmek istedi. Tekrar Melik böyle haber gönderdi. Geldi. Kâle rci'a ilâ rabbike. Yusuf Aleyhisselam dedi sen git hükümdara söyle desin. Benim tamamıyla meydana çıkmasın, çıkmazsa ben gelmem. Fes'elhu da nasıl yapsın? İstemiyor Züleyha'yı da lekelendirsin.
Çünkü onun evinde bulunmuş. Evet, onu söyler. Fes'elhu ma balun nisvetillâti kattâne eydiyehunne. Söyle, sorsun. Neydi o hanımlar ki elini kestiler, niçin kestiler? Bunu sorsun hükümdar. Şimdi efendim, hükümdar diyor ki, bir adama diyor ki git hükümdara söyle. Yani evvela ona demiş ki benim beraatim tamam tezahür etmeyince ben bu şekilde yani bıçaklarını kesen hanımların hali ne oldu? Efendi onların hallerini tahkik etsin. Zira herkes nazarında benim beraatim tebeyyün etmeyince ben zindandan çıkmam. Ve benim mazlumen mahpus olduğum melik indinde tebeyyün etsin. Çünkü benim Rabbim o kadınların hilelerini bilir, beraatimi de bilir. Fakat melik de bilsin. Böyle emretti.
O hani demin El Aziz dedikleri Reyyan bu mudur?
Hangisi? Melik başka, Reyyan hükümdar. Aziz Melik. Aziz onun maliye nazırı. Maliye nazırı. Evet, Aziz burada yok. Şimdi Melik diyor ki gelsin göreyim. O diyor ki cevabı maksat tezahür etsin. Söyle kendisine fes'elhu sorsun hanımlardan ma balun nisvetillâti kattâne eydiyehunne. Neydi o hanımların elini kestiğinin sebebi neydi? Bunu sorsun, benim halim tezahür edecek. Yani maksat nedir? Beraatini tezahür etmek değil mi ya? Sorsun onu. İnne Rabbi bikeydihinne alim. Benim Rabbim onların keydine alimdir. Hükümdar da bilsin. Bunun üzerine hükümdar o hanımları davet ediyor. Çağırıyor o beş hanımı. Hepsini Züleyha da içinden. Evet. Züleyha da içinden. Fakat Züleyha'nın ismini söylemiyor. Hükümdar soruyor kendisine. Mukale ma hatbukunne. Neydi haliniz, şanınız? İzravettunne Yusuf'e. Siz Yusuf'u hileyle davet ettiniz an nefsihi nefsinden. Neydi haliniz? Yusuf'un hali neydi? Ne gördünüz Yusuf'ta? Kulne haşe lillah. Hepsiyle dediler haşe lillah. Ma alimna aleyhi min su. Biz Yusuf'tan hiçbir hıyanet görmedik. Yüzümüze bile bakmadık. O sırada Züleyha da kabahati hep yapan Züleyha'dır. Fakat Yusuf Aleyhisselam hiçbir türlü onun ismini vermedi. Hanımlar dedi, elini kesen hanımlar dedi. Buna mukabil o da istedi ki izhar etsin de artık kurtulsun. Ve kâlet imra'etul azizi, Aziz'in hanımı ki Züleyha'dır. Melik'in yanında dedi, el âne hashasel hak. Şimdi hak zahir oldu, vazih oldu. Ene ravettuhu an nefsihi.
Ben onu talep ettim. Yusuf'un burada hiçbir kusuru yoktur. Ne evvelinde ne ahirinde. Hasal haku yani lâhe ve zâre. Evzaha ve tesaha. Sahı zahir oldu hak. Ene ravettuhu an nefsi. Ben onu talep ettim. Ve innehu lemines sadıkîn. Yusuf sadıklerdendir. Yüzümüze bile bakmış değildir.
Ya Rabbi.
Sonra bu cümle Aziz'e karşıdır diyor. Zalike Yusuf Aleyhisselam diyor ki bu beraati talep etmek, gerçi Allah biliyor zaten, hükümdar da bilsin. Fakat liya'leme, Aziz de bilsin ki enni lem ehunhu bil gaybi. Gaybte, onun evinde, onun hanımına benim hıyanet kalbime geçmemiştir. Ve innallâhe lâ yehdi keydel hainin. Allah Celle Celaluhu hainleri maksadına nail etmez. Hıyanet ehli nihayet hıyanete gider. Hıyanetle yaptığı dozak haline gelmez. Böyle gider. Sadakallahul azim. Vakit geldi mi?
Var bir beşer.
Şimdi yetişiyor 5-10 dakika. He?
12 dakika.
Yüz etti. Evet, saat. Benim saatim.
5 geçiyor. 5 geçiyor, 6 geçiyor.
Sadakallahul azim ve bellege resuluhun nebiyyel kerim ve nahnu ala zâlike mineşşâhidîneşşâkirîn. Allahümme erhamna bil Kur'anil azim ve ec'alhu lena imamen ve nuran ve huden ve rahmeten ya Rabbel alemin. Allahümme zekkirna minhu ma nesînâ ve allimna minhu ma cehilna ve rizukna tilavetehu ânâ'el leyli ve etrâfen.